Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan Çabukçu. Ee, arkadaşlar bugün arkadaşlar şarkı oyunu ve esnek adam oyunu oynayacağız. Yani şu oyunları. Bugün arkadaşlar P K X D ve esnek adam oyunu çekmiyorum. Ama birazdan P K X D videosu gelecek. Çünkü orada yeni hayvanım çıktı. Yani yeni hayvan aldım. Onun videosu da bu videodan sonra gelir herhalde. Şimdi biz oyunlarımıza başlayalım. Önce esnek adam oyunundan başlayalım. Tıklayalım oyuna. Evet. Oyunumuz açılıyor. Açılıyor. Hadi açıl. Hı, açıldı. Bakın arkadaşlar böyle esneterek kollarından bacaklarından böyle esneterek oynuyoruz. Oyunu güzel bir oyuna benziyor. Hemen şöyle yapalım. Ah, ay. Hoppa. Bu arada arkadaşlar çok esnetmememiz lazım. Esnetirsek patlayabiliyor. Dur şimdi. Ay testereler var. Hop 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 hop. Evet. Yaptık. Çok güzel. Oyun çok güzel. Ha, reklam çıktı. Tamam. Geçelim. No thanks. Şunu da şunu açacağım. Gidiyorum. Ayaklarımı da bir yandan getirmek istiyorum. Hoppa. Hoppa. Elimi çek. Hoppa. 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 Oh, ay. Şöyle gidelim. Şöyle. Şöyle. Şuraya. Spiderman gibi gidiyorum ha arkadaşlar.
Ben yoğurt koydu mu?
Evet arkadaşlar video kalmaya devam ediyor. Babaannem geldi arkadaşlar yanıma. Of. Hep reklam arkadaşlar. Evet, ay no thanks. <laughs> Şimdi bununla bunu atıyoruz. Arkadaşlar ok diyelim. Ha, ha bölüme başlayacakmışız ha. Attım arkadaşlar. Oo kırdı. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapayım. Böyle ay ay. <laughs> Ayağı koptu çocuğun ya. Daha doğrusu esnek adamın. Hoppala. Şuraya şunu koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Evet oldu. Yine reklam, yine reklam. Uf, sıkıldım. Reklamlardan. Evet. Burası yine zor bir bölüm. Evet. Bize nasıl göstereceği, nasıl olduğunu gösteriyor. Ok diyelim. Şimdi ayağımızla açalım. Ay arkadaşlar korkuyorum. Ay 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 ay. Şu ayağımı şöyle. Ellerimizi şöyle indirelim. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Bu ne ya arkadaşlar? Böyle bir şekil gördünüz mü hiç hayatınızda?
Ha. <laughs> Böyle bir şekil yok hayatta. <laughs> Oo, uy, yine zor bir bölüm. Arkadaşlar bizi bize zor mor işlemez. Zor mor işlemez. Zor. Zor bize işlemez. <gasps> Oy. Zor mor işlemez dedik de işliyormuş arkadaşlar. Kaşındık. Ha, şöyle şunu açalım. Açtık. Elim koptu. Yani elimiz koptu oyunda. Ay, ay. Elimi alıyorum. Şuraya koyuyorum. Diğer elimi de şuraya koyuyorum. Ayaklarımı getiriyorum. <laughs> Öldük arkadaşlar ya. Bu nasıl bir şey ya? Öldük ya. Bildiğin öldük. Arkadaşlar ya. Öldük. <laughs> Arkadaşlar abone olup like atmadıysanız ölürüm. Ay. Hop badik. Hop badik. Bıdık bıdık. Şöyle şunu şöyle. <gasps> Bu nasıl bir şekil ya? Hoppa hoppa hop. Çekelim. Dur, ayakları böyle mi? Böyle mi? Ayağını çektim. Şuraya koydum. Buraya bunu koydum. Buraya onu koydum. Buraya onu koydum. Buraya buradan ellerini getiriyorum. Şunu şöyle. Bunu da böyle. Bunu böyle. Bunu da böyle. Evet. Bir bölüm daha oynayalım. Çok eğlenceli bir oyunmuş arkadaşlar. Yani indirmenizi tavsiye ederim. Evet. Evet, şimdi şu kolla açıyoruz. Oy. <gasps> Elimiz koptu, elimiz koptu, elimiz koptu. Elimiz koptu, elimiz koptu, elimiz koptu. Şöyle hop. Arkadaşlar ne oluyor ya? Evet. Evet arkadaşlar. Esnek adam bu oyunu bu kadar olsun. Şimdi şarkı oyununa geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda şarkı oyununun üzerine tıkladım. Acaba hangi şarkı? Evet arkadaşlar, tekrardan babaannem geldi ve oyun bize öğretiyor nasıl yapacağımızı. Aynı renkleri toplayacakmışız. Güzelmiş. Şarkı güzelmiş. Ha, bu şarkıyı biliyorum. Güzelmiş. Yanlış küpleri ararsak ölüyoruz.
Şimdi mavi küpleri alacağım. Yani topları. Sarı. Kırmızı. Mavi. Ay, yanlış alacaktım. Sarı. Kırmızı altınlar. Dın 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 dın. Arkadaşlar rekor kırıyorum şu anda. Aa, arkadaşlar onu görmedim ama. Tamam. Replay. Şimdi şar o şarkıyı aynısı tekrar. Aa, reklam çıktı. Arkadaşlar bu reklam geçsin. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda eski oyuna geri dönüyoruz. Bu sefer iyi oynayacağım. Hı. Aa arkadaşlar ya, orada şey yapmayacak. Her neyse video buraya kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.